Oyuncak gecesi başlıyor. Ay ne yapsak? Ne bileyim ne yapalım ya. Uçma gücümü de tam yapamıyorum desem. Hem bu köyün kraliçe ve kralıyız. Haklısın. Kling kling kling. Kling kling kling. Ah, kapı çaldı. Efendim. Oh. Merhaba hizmetçiler. Ne yapıyorsunuz? Biz şey diyecektik. Bizi evimizden kovdular da. Evet, hem de kalacak hiçbir yerimiz yok. Bizi kovulan hizmetçileri olarak hatta haber çıkardılar. Bizi görür görmez hemen dalga geçiyorlar. Ah, sorun değil, gelin o manyaklar. Ben onlara iyice kraliçe olarak göstereceğim. Birkaç gün kalabilirsiniz. Sonra da işleri yoluna getirmeye çalışacağım. Teşekkür ederim. Sizin gibi iyi bir kraliçe ve de kral yoktur leydim. Ah tamam, hadi tamam. Hemen siz odalarınıza yerleşin. Bir sürü misafir odası vardır zaten. Ay, gel yatalım biz de. Ama iyi geceler deseydik dişlerimizi fırçalarız. Oh doğru. Hadi. Sence bugünlük birazcık hemen hızlı uyumuyorlar mı? Normalde bugün diğer köylüler hakkında bir toplantıları vardı aslında. Gerçekten vallahi ya. Bıdı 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 bla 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 dedikodu. Her şeyimizi yaptık. Hadi gel şimdi yatalım iyice. Yorgana boğ kendini. Bugün hava çok soğukmuş. Ben şöyle yatarım. Ay zahmet etmeseydin be. Ops. Sıkışmaktan böyle ayakta uyumak daha iyi. Yani. Sabah olur leydim. Yani sabah olur. Siz de bir türlü anlayın be. Ah, gerçekten ayakta uyuduğumuza inanamıyorum. Yani gerçekten. Toplantı. Tı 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 tı. Oh, sonra da toplantılar iyi ki. Evet. Herkes yerli yerine, herkes yerli yerine. Evet. Toplantıyı kaçırdınız, özür dilerim. Herkesi geri çağırabiliriz isterseniz. Evet, çağırabiliriz yani çok çağırabiliriz. Çağırın.
Bir şey olmuş. Aa, iyi, tamam. Toplantıyı kaçırdınız, anladım. Unutmak çok doğal bir şeydir. Yerler de kaygan. Neyse. Hava buzlu zaten. İdare edeceğiz öyle yata yata. Tamam, diğerlerini çağırır mısın? Tabii ki de. Yo ya yo ya yo ya. Ne oldu be? Beni çağırmışsınız. Oh, gene ezik kız burada. Puçuk. Şimdi sırası değil toplantı. Hı? Kralım, kraliçem, çok özür dilerim. Diğerini de çağırır mısın? Lütfen. Tamam, tabii ki de. Ne oldu, beni çağırmışsın abla? Geç geç toplantı. Daha dün toplantı yaptık. Sorun değil, sadece kralımız unutmuş. Yeri. Tamam. Dev kızım, sen de geç. Niye çağırdınız beni? Toplantıyı kaçırdı da şimdi yapacağız. Bla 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 bla. Tamam. Tamam, şimdi çözüm ne? Siz biliyorsunuz. Yani şey, bizim kral, bizim kökümüz, kalkımız. Yani neyse, ismini unuttum. Neyse işte orası. Sen de bir yatma be. İşte orasını yıkamaya, dökmeye çalışan birisi var. Ve sadece köyde olduğuna emin köylü polisler. Yani eminler, bir sürü kanıt var ellerinde. Bunu nasıl çözebiliriz? Yani sadece aramızdan teki bir tane suçlu. Saklanan bir suçlu. Olamaz. Bunu nasıl yapacağız o zaman? Nasıl çözeceğiz? Ah, benim bir fikrim var. Şimdi herkes başını silip ter var mı diye baksın. Herkes siler ve ortaya sürer. Ne? Dev kız? Kromiş? Sadece sende mi ter var? Terliyor musun o kadar bu toplantıda? Niye böyle ter hakkında bir şey söyledin ki şimdi? Gel gel. Eğer birisi korkudan, endişeden terlerse o hırsız olduğu için demek ki terleyen kişi hırsız demek. Çünkü hırsız bu sahnelerde kendisine soran kişilerden her zaman terler ve telaşlanır. Uf, iyi fikir. Herkes birazcık yuvarlak mı yapsa?
Bütün her şeyi denerler ve de ortaya çıkan şey aslında Kromiş olur. Kromiş o suçludur. Ve de bahanelerini uydurur. Hayır hayır, gerçekten ben yapmadım. Gerçekten böyle bir şey olmalı. Yani ben hırsız var diye terliyorum, korkuyorum. Ve de başka şeyler yüzünden. Yani gerçekten ben hırsız değilim. Kayıtlardaki o kadar büyük kromik kulaklık kişi kim o zaman acaba? Emin, kuzenim olabilir mi seni salak? Hop hop hop. Yanında kral ve kraliçe varken böyle mi konuşulur he? Üzgünüm üzgünüm. Tamam, şimdi söyleyin. Kim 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 suçlu? Kromiş itiraf eder. O bir suçludur. O yüzden onu zindana götürürler. Hayır, koca bir tarafından zindana götürülüyorum. Delikten fırlatılıyor. Hayır, ben burada kalmak istemiyorum. Çok iğrenç ve pis duruyor. Tamam, hadi gerek. Tamam, hadi aşko kuşko kız. Buradan çekip git. Hop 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 cup. Ba hop. Senin üstüne ay. Hoppa hop. Aslında senin üstüne de zıplayabilirdim salak. Hı. Yerimi açan. Koca yer bana kal. Koca yer sana kalacağına minicik yer sana kalsın, değil mi? Yani bu kadar kasabın şeyisin sen zaten. Evet. Ay. <laughs> Sonunda kurtuldum şundan. Hey, sen ne yaptığını zannediyorsun kraliçenin kralın yanında? Ah susun be. Yıllardır bu anı bekliyordum. Yani zindana atılmayı. Hı? Hayır hayır. Aslında bu toplantı gerçek bir toplantı değildi seni şapşal. Sadece seni zindana atmak için. Hadi hadi hadi. Ho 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 hoppa. Zindana düşüyorum. Hani ne oldu gerizekalı diyen.
Ha? Sen daha beter bir şey yaptın ha? Tamam hadi gel arkadaş olalım. İyi çekil, ben senin kıyafetlerini bir daha ellemem. İyi aşk kuşku neyse yatayım ben de. Of. Böyle deyince belki kıskanır ve de tamam der. Aslında onun düşündüğü bir de beni kıskandırmaya çalışıyor salak. Tekrar onu düşününce kesin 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 benim zihin okuma gücüm olduğunu bilmiyor daha. O da bilmiyor ki benim zihin okuma gücüm. Lan senin zihin okuma gücün mü var? Ehe salak salak. Ya. Piçiyor. Piçon. Piçon, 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 piçon. Oo, piçon. Gel buraya havada uçma gücü. O sırada diğerleri. Sırada diğer. Ne yapıyor bunlar? Tövbe tövbe. Neyse gelin film. Herkes yatsın. Yatsın herkes. Bari film izleyelim. Tamam. Onları izleyelim birazcık. Aha popcorn da var. Bir sürü böyle. O sırada diğerler. Ve de kazanan kişi Kuromiş olur. Ve de o kafa üstü düşer. Sonra da buraya gelir. Ve artık gidip burada yaşamaya başlar. Eski bir yer. Sadece burada yatabiliyorsun. Şöyle film izleyebiliyorsun. Şuradan. Yandan. Oy ve de buradan düşebiliyorsun tabii ki de. O sırada ayakta durup film izlemeyi tercih eden kişi. Oo. Evet, film bu kadardı. Ne bakıyorsun kardeş? Tamam tamam şaka yaptım. Film ne bu kadar olacak? Tamam. Of, çok sıkıldım. Gitsek mi? Tamam gidelim gidelim, sorun değil. Herkes toplantıya bıraksın. Tam saatte toplantıyı bırakıyorum. Hemen evime geçiyorum. Güzellik evim. Hmm. Tamam tamam bıraktık.
Siz ikiniz bizim evimize hep biliyorsunuz. Hep gene. Sizsiniz değil mi? Evet, teşekkür ederim. Evet, teşekkür ederim. Aranızda hangisi Sünger Bob'u seviyor? Aranızda hangisi Sünger Bob'u seviyor? İlk ben diyen kazanır. Ben. Fuçun, fuçun. Evet, Sünger Bob'u ikiniz de seviyorsunuz. Kanıtladınız. Şimdi artık güzel bir çift olarak bunu artık siz de zorbalık edebilirim. Çok çok puçu puçu puçu. Yani dövmeyeceksiniz, merak etme. Nasılmış üstümüze oturup pamuk pamuk gibi yatmak he? Puçun. Sen kendini ne zannediyorsun be? Ben güzel bir dansçıyım. Dersen gel dans yarışı yapalım. Kendini bir şey mi zannediyorsun? Benim boyum ne? Sen ne diyorsun? Senin saçın bile yok kel. Sen ne diyorsun? Senin kuyruğun bile yok kel. Vallahi sen yarım kız yarım erkeksin. Bu ne kalp giyiyorsun? Üstümden çıkmıyor. Onu benim eşim yaptı. Üstümden çıkmıyor dövme olduğu için çıkmaz dövme. O zaman burnundaki kalbi de mi kızdı? Eşin dövme yaptı. Onu eşim bana zorla ameliyat ettirdi, tamam mı? Bu şu. Ve de sonsuza kadar onu yenerler. <laughs> Ben gidiyorum ağlamaya bacı. He he he, kesin git. Hoca. Film bitmez. Hadi gel be, eve dönelim artık. Kuşum. Ah, ışınlandık vallahi. Vallahi biz ışınlandık da düştük be. Işınlanınca birazcık insan şöyle böyle bıda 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 bıda. Biz yatmaya gidiyoruz. Opiş opiş opiş. Ben de top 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 opiş opiş. Ay. Geriye sadece senle ben kaldık. Evet, ne yapsak? Sinema, yani film gecesi mi yapsak? Birazcık arabalara ceza mı koyak?
Yani biz de yatak. O beş, o beş, o beş, o beş. Herkes uyur. Ama kraliçe su içmeye kalkarken bir bakar ki Minti de uyanık. Huu, huu. O sırada şimşekler dışarıda çakarlar. Çok şiddetli bir yağmur vardı. O sırada korkar. Çünkü asıl gerçek Minti o kapının ardında saklıydı. Sonra da minnoş kraliçe bir bakar, aslında kapı kırık. O zaman o gözüken kapı ne? Gözüken kapı aslında buranın kapısıydı. Der. Ben hayal mi görüyorum yoksa buraya insanlar kapı şeklinde bir şey mi çizmişlerdi? Kapı diye gözüküyor. Da doğruydu. İçeriye girmişti. Gerçek Minti'yi aramaya gitti. Her yer örümcek doluydu. O çok korkuyordu. Sonra da şimşekler çakmasının ardından oluşan bir su sesiyle Minti de korkarak aslında kraliçeyi arıyormuş. Ama kraliçe ta uzaklarda olduğu için onu görmemiş. Minti de geliyormuş. Ve Minti o kadar uzaktaymış ki hemen koşmuş. Ve de ardından kraliçeye ulaşmış olmuş. Sonra da ikisi de dost olmuşlar. Artık bu da bir prensesmiş. Bu nedenle artık eşi Minnoş da kral olmuştu. Bu nedenle ne oluyor biliyor musunuz? Bu yani bu bunu doğurmuş, bu bunu doğurmuş gibi oldu. Ve de sonsuza kadar güzel bir aile oldular. Aslında daha 4 dakikamız var. Yani sayılır. Demek istediğim 5 dakikamız var. O yüzden filme devam edeceğiz. Sonra da gizlice gizlice şimşek çakma seslerini aslında o yapıyormuş. O şimşek çakma sesi gerçek değilmiş. Ve dışarıda da böyle büyülü bir kağıtları Burası çatısı şimdi tam çatısından böyle kağıtlar atıyormuş ki şimşekler gözükmüş gibi olsun. Şöyle yapıyormuş şimşekleri. Şöyle yapıyormuş yeşil şeyleri ve Minto o zaman, yani Minti diyorum ya. Minnoş o zaman bunları şimşek zannettiği için ve de şimşek sesini duyduğu için şimşek çakıyor sanmış. Tamam. Neden yapmış bu biliyor musunuz? Çünkü bunun nedeni şimşek çakarsa onun ayak sesleri duyulmaz. İçeriye gitti. Ya da arkasından gizlice onu kuyruğundan sürtmeye başladı. Onlar konuşurken baba bile görememiş. O zaman Minnoş tam önüne geçmiş baba görecekken. Tabii Minnoş bu işin parmağında değilmiş. Sadece baba ile konuşmak için önüne geçmiş. Getirdim seni. Ben şöyle elinden falan bağlayayım. Sen kendini ne cüretle benden üstün sanarsın. He? He? Ve tam çakacakken Minto sesi duymuş ve sonra da tam ulaşmış. Tam ona çakacakken şıklan Minti'ye çakmış. Minti yere düştüğü için demişler ki o seslere bak. Oo, pıçım. Burça. Onu düşürdük. Gelin mutlu bir aileyiz. Ama sonradan aslında onu hiçliğe düşürmemişlerdi. Onu yanlışlıkla hiçliğinin düşmanı güzelliğe düşürmüşlerdi. Da hiçlik tamamen oradaydı. Evet. O yüzden bu sefer gelip Minti'yi çalmışlar. Çalmış. Tam zaten o gene anne görecekken bu sefer de önüne geçmiş. De o yüzden de Maviş yüzünden Minti görünememiş. Tabi Maviş'in de bu işte bir parmağı yoktu. Ama her şey Minti'ye alınınca başladı. Sonra mık nık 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 sesini duydular. Duydu.
Ve de bir çaktı. Keçiliğe doğru götürdü. Ve de sonsuza dek mutlu bir aile oldular. Putu putu. Havai fişek fırlattılar. Bütün herkes mutlu bir buradakiler bile, Dabu bile, hapisteyken bile çok mutluydu. Hepsi çok mutluydu. Hepsi. Gerçekten mutluluk içinde yaşıyorlardı. Görüşürüz. Çok seviyorum aşk kuşlarım sizi. Aşk kuşlarım.